Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve yirmi üçüncü bölümümüzde dün geceki SmackDown şovunu inceleyeceğiz. SmackDown bu hafta kıtalar arası şampiyonlukların birleştirilme seremonisiyle başladı. Bu pazar gecesi Clash of Champions'ta merdiven maçında karşılaşacak üç isim A J Styles, Jeff Hardy ve Sami Zayn ringe gelerek iki kemer askıya asılırken izlediler ve geleneksel şekilde kemerler yukarıya kaldırıldı. Bu sırada A J Styles ve Jeff Hardy Sami Zayn'in şampiyonken bir anda ortadan kaybolduğundan ve kemer koruma maçlarına çıkmadığı için kemerin elinden alındığından bahsetti. Styles ve Hardy kemerlerin havaya kaldırılışını izlerken iplerin arkasına geçen Zayn merdiveni Styles ve Hardy'nin kafasına doğru itti. Reklamların ardından bu üç isim P P V öncesi bir Triple Threat maçında karşılaştı. Bu maçın olacağını ilk duyduğumda iki gün sonra zaten P P V'de izleyeceğimiz maçın neden burada yapıldığına anlam veremedim. Burada yine bir mantık boşluğu var fakat ne olursa olsun Triple Threat maçları her zaman zevklidir ve çok yetenekli üç isim bize bu hafta SmackDown'un açılışında çok güzel bir performans sundu. Maçın sonunda A J Styles Jeff Hardy'ye Phenomenal Forearm yaptı. Fakat bu sırada ringe arkadan giren Sami Zayn Styles'ı ringin dışına fırlatarak pini çalmış ve maçı kazanmış oldu. Maçın ardından A J Styles merdivenle ringe girip Sami Zayn'i indirdikten sonra aynı merdivene çıkarak kemerleri aldı ve poz verdi. SmackDown'un açılış segmenti bu şekilde artı bir alıyor. SmackDown Kadınlar Şampiyonu Bayley stage'de bir sandalyeye oturarak Sasha Banks ve Nikki Cross hakkında konuştu. Sasha Banks'e yaptıklarını Nikki Cross'un dikkatle izlemesi gerektiğini söyleyen Bayley, en yakın arkadaşı denen kişiye bile bunları yapabiliyorsa Cross'a neler yapabileceğinin sınırsız olduğunu söyleyerek kısa bir promo kesti. Bir an önce Clash of Champions'ta Nikki Cross'u aradan çıkarıp artık Sasha Banks ve Bayley'nin feud'unun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Artı bir. SmackDown Tag Team Şampiyonu Shinsuke Nakamura ve Gran Metalik teke tek maçta karşılaştı. Eğlenceli, çok uzun sürmeyen ve sıkmayan bir maçtı. Zevk aldığımı söyleyebilirim. Artı bir. Geçen hafta hatırlarsanız Nakamura neden maça çıkmıyor demiştik. Hemen üstüne bu hafta çıktı. Maçın sonunda Kinshasa yaparak maçı kazandı. Maçtan sonra Gran Metalik ve Lince Dorado birlik olup Kalisto'ya karşı tavır aldılar. Geçen hafta Lucha House Party'nin ayrılması planlarının iptal edildiğini düşünmüştük. Fakat bu hafta bakıyoruz ki hala o yönde bir gidişat var. Belki P P V'de kemeri bu üçlüye verip bize ters köşe de yapabilir W W E, ancak şahsen kemerlerin Nakamura ve Cesaro'da kalmasını tercih ederim.
Jey Uso ringe gelerek geçen hafta SmackDown'un sonunda Roman Reigns'in kendisine atmış olduğu bakışın nedenini sormak istedi. Ancak Paul Heyman Titantron'da gözükerek Reigns'in Uso'ya bir cevap vereceğini fakat bunun Uso'nun istediği vakitte değil Reigns'in istediği vakitte olacağını söyledi. Geçen hafta olanları sanki hiçbir şey yokmuş gibi bir kenara atmadıkları için W W E'yi tebrik ediyorum. Gecenin sonuna geldiğimizde çok başka şeyler konuşacağız. Artı bir. Matt Riddle ve King Corbin Payback Show'undaki maçlarının rövanşında karşılaştı. Yine zevkli ve gitgellerin yaşandığı bir maçın sonunda Corbin Riddle'ı End of Days'le temiz bir şekilde yendi. Maçın sonucu biraz beklenmedik de olsa ben hemen W W E Matt Riddle'a hak ettiği değeri vermiyor gibisinden bir düşünceye girmeden önce biraz zaman vermek istiyorum. Bu maçta açıkçası sıkıcı değildi ve maç sonrasında Riddle'a bir promo kesme imkanı da verdiler. Riddle daha çok çalışarak SmackDown'u bro show'u haline getireceğini söyledi. Artı bir. Alexa Bliss ve Lacey Evans teke tek maçta karşılaştı. Maç çok akıcı olmasa da maç sırasında ve maçın sonunda olanlar için artı bir. Maç içerisinde bir noktada Fiend'in gülüşünü duyduk ve Alexa Bliss bir anda transa geçti. Ardından Lacey Evans'a karşı hırçınlaşarak iplerde saldırdı. Hakem beşe kadar saydı fakat Alexa Bliss bırakmayınca hakem diskalifiye etti. Diskalifiye ile biten maç sonlarına bakış açımı biliyorsunuz. Normalde bu kısım için eksi bir verirdim fakat burada bambaşka bir hikaye var. Alexa Bliss maçın sonunda Lacey Evans'a bir de Sister Abigail yaptı ve ringi terk etti. Alexa Bliss ve Fiend arasındaki hikayeyi ne kadar beğendiğimi haftalardır dile getiriyorum. Yine bu haftada harika işlenmeye devam etti. Alexa Bliss'in müziği çaldığı ve ringi terk ettiği sırada ise Roman Reigns'in müziği Alexa Bliss'in müziğini kesti ve kabile şefimiz Universal kemeri ve Paul Heyman'la beraber girişini yaptı. Bu sırada Alexa Bliss durdu ve çok sert bir şekilde Roman Reigns'in arkasından Reigns'e ve Universal kemerine baktı. Sadece buradan bile Fiend'in Universal kemerinin ve Roman Reigns'in peşini bırakmayacağını ve Alexa'nın kafasının içinde olduğunu, onu bir şekilde yönlendirdiğini anlıyoruz. Muazzam bir detaydı. Ağzım açık bir şekilde pür dikkat izledim. Artı bir. Roman Reigns ve Heyman ringe girdikten sonra Heyman konuşacakken Jey Uso müziğiyle araya girdi ve ringe geldi. Reigns Uso'ya hikayenin kendi tarafına duymak isteyip istemediğini sordu. Elinde olsa kemeri Uso'ya vereceğini ancak Jey'in kemerle ne yapılması gerektiğinden haberi olmadığını söyledi. Jey'in en tepede olmanın getireceği yükü ve sorumluluğu anlamayacağını söyleyen Reigns, ailelerinin kabile şefi olmasına ihtiyacı olduğunu söyledi. Kabile şefinin asla Jey olamayacağını çünkü hep kendisi olacağını söyleyen Reigns, mic drop yaparak ringden aşağı indi ve rampaya doğru yürümeye başladı. Bu sırada ise Jey Uso ya yanılıyorsan diye sordu. Neden kendisinin aileye ekmek götüren kişi olamayacağını soran Uso, kariyeri boyunca en tepede olmak için savaşırken Reigns'in her zaman en tepede olduğunu, Big Dog olduğunu ve main eventlere çıktığını söyledi. Kendisini görenlerin sen hangi Uso'sun diye sorduğunu söyleyen Jey, bu pazar gecesi bunu değiştireceğini ve artık insanların kendisini Roman Reigns'i yenip Universal şampiyon olan kişi olarak tanıyacağını söyledi. Bunun üzerine Jey'in konuşmasını arkası dönük ve çok sinirli bir şekilde izleyen Reigns ring çevresini terk ederek arka alana gitti.
SmackDown'un kapanışı muazzam işlendi. Jey Uso'nun konuşmasının inandırıcılığı, Reigns'in içten içe sinirlenmesi fakat Jey'in canını yakmak istememesi harikaydı. Zaten Uso ve Reigns arasındaki feud'un mükemmel gittiğini düşünüyorum. Konuşma kısmı artı bir alıyor. Neden konuşma kısmı dedim? Çünkü SmackDown burada bitmedi. Jey Uso stage'de poz verirken Roman Reigns bir anda arkadan gelerek Jey'e Superman Punch yaptı ve tam bir canavar moduna girerek kemerini Uso'ya gösterdi ve kemerini asla alamayacağını, Clash of Champions'ta kendisine gelen tek şeyin sağlam bir dayak olduğunu söyledi. Bu hafta beğendiğim şovun kapanışı da harikaydı. Hem konuşma kısmı hem de Reigns'in arkadan saldırısını çok beğendim. yirmi beş Eylül iki bin yirmi tarihli SmackDown'un son anları da artı bir alıyor. Puan tablosuna baktığınızda sanki dört dörtlük mükemmel bir şov gibi duruyor fakat öyle değildi, onu söyleyelim. Evet, beğendiğim bir şovdu. Son zamanlarda izlediğim en iyi SmackDown'lardan biriydi. Ama bundan iyi SmackDown şovlarını da çok izledim. Ayrıca bu hafta Neler Oldu Raw videosunda da şovun puanı dört olarak çıkmıştı. Fakat şunu belirtmem gerekiyor ki bu puan maalesef şovun benim gözümdeki değerini yansıtmıyordu. Şovları segment segment incelediğimiz için bu haftaki Raw Show benden dört puan aldı ancak hayatımda izlediğim en kötü on Raw şovundan biriydi. Bunu da eklemem gerekir. Bu haftaki SmackDown ise hem Raw'un hem de geçen haftaki SmackDown'un çok üzerinde bir şovdu. Hem izlemesi kolay, mantık hataları az hem de belirli bir kalitenin üzerindeydi. Clash of Champions için Reigns ve Jey Uso arasındaki maçı, ayrıca merdiven maçını heyecanla bekliyorum. Clash of Champions'ta olacak tüm maçları ön bakış videomuzda değerlendireceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Bildiğiniz gibi artık kanalımıza üye olabiliyorsunuz ve kıtalar arası şampiyonluk paketi veya üst paketleri tercih ederseniz üyelik süresi boyunca tüm videoların sonunda isimlerinizi yayınlayarak sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımızın şu an itibariyle kıtalar arası şampiyonları listede göründüğü gibidir. Tüm üyelerimize ve tüm abonelerimize teşekkürler. Neler Oldu'nun yirmi üçüncü bölümünü böylece bitiriyoruz. Ben Aspro T V'den Yağız Altun. Clash of Champions ön bakış videomuzda görüşmek üzere.